Arkadaşlar merhaba. 19 Haziran 2023 şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi Lider Factoring'in sermaye artırım başvurusu onaylandı arkadaşlar. Bununla ilgili haber bugün saat 14.01'de KAP'ta paylaşıldı. Bedelsiz sermaye artırımında ne zaman bulunmuştu şirket? SPK'ya 10 Mayıs 2023 tarihinde başvuruda bulunmuştu. 10 Mayıs'tan itibaren yaklaşık 45 gün sonra yani 15 Haziran 2023 tarihinde SPK bu başvuruyu onaylamış arkadaşlar. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %88 arkadaşlar. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı da 118 milyon 800 bin TL. Şirketin mevcut sermayesi 135 milyon TL. Bu başvurunun onaylanması sonucunda ulaşılacak sermaye 253 milyon 800 bin TL olacak arkadaşlar. Yönetim kurulu 10 Mayıs 2023 tarihinde karar almıştı. SPK'ya başvuru yapılmıştı. SPK'da bu başvuruyu onaylamış arkadaşlar. Umarım firma için ve yatırımcılar için hayırlı olur. Lidfa'nın bir grafiğine bakalım arkadaşlar. LIDFA. Şu anda bu başvurunun onaylanma süreci hisse performansına olumlu yansımış gözüküyor. 6.13 TL bugün piyasa genel anlamda eksi olmasına rağmen bu hisse %3.2 yükselişte arkadaşlar. Şöyle Fibonacci fiyat grafiğimizin üzerine atıp destek dirençlere bir bakalım. Şimdi Lider Factoring dirence yaklaştı baya. Şurada ilk direnç 6.27 TL. Sonraki direnç 7.02 TL. Sonra da şurada hissenin test edip geçemediği 28 Mart'ta seviye 7.95 TL arkadaşlar. Zirveyi ne zaman görmüş? Zirveyi bu hisse şurada arkadaşlar bir bakalım. 9.95 TL'yi görmüş 27 Haziran 2022 tarihinde zirveye kadar olan mesafesi şöyle %62.9 yükselirse 357 gün önce görmüş olduğu zirveye ulaşmış oluyor arkadaşlar. Evet, şu destek geçildikten sonra şurada hissenin geçemediği 26 Aralık 2022 tarihinde 6.93 direnci ve şurada da 28 Mart 2023'te şurayı baz alabiliriz Fibonacci direncini 7.63 TL arkadaşlar. Şöyle tepelerden geçen bir trend çizgisi çizdiğimizde de şuranın seviyesi arkadaşlar 6.78 TL. Günlük grafikte şu anda Fisher olumlu, Bollinger bandına göre de olumlu gözüküyor arkadaşlar. Ve şu çizgi şu aşamada takip edilebilir. Şuradaki destek 5.47 TL. Bir de dolar bazlı bu hisseye bakalım. Dolar bazlı Geçmişte var mı? Geçmiş. Evet. Zirve şuralar arkadaşlar. 0.58 dolar. Şu anda ise 0.26 dolarda. 28 Haziran 2022'de, yani bir yıl önce bu hisse dolar bazlı zirveyi görmüş. Eski zirvesine ulaşması için %125 oranında hissenin yükselmesi lazım arkadaşlar. Direnç seviyesi 0.29 dolar. Destek şurası 0.21 dolar destek. Şu anda ise 0.26 dolarda. Şu trend çizgisini bir çizelim arkadaşlar. Dolar bazlı bir bakalım. Şurada nereye denk geliyor? Buradaki çizgi 0.33 dolara denk geliyor arkadaşlar. Şu anki seviyeden yaklaşık %26, %27 daha yüksek. Ve tepelerden geçen trend çizgisi çizdiğimizde durum böyle oluyor arkadaşlar. Lider Factoring'in bedelsiz sermaye artırımının onaylandığı ile ilgili haberi ve son güncel grafiği sizlerle paylaşmış olduk arkadaşlar. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.